Merhabalar sevgili Başak Burcu. Bu video ikinci dekan Başaklar için hazırlandı. İkinci dekan Başak ne demek? 3 ile 12 Eylül tarihleri arasında doğdunuz ise ya da yükselenim Başak ve de orta derecelerinde diyorsanız 10 ile 20 derece arasında yükselen Başaksanız o zaman bu video tamamen sizler için. Yönetici gezegeniniz Merkür'ün retrosundan bahsedeceğiz. Bu videoda hem 1-25 Mart'taki ay tutulmasından hem 1-8 Nisan'daki güneş tutulmasından bahsedeceğiz. Dolayısıyla özel bir dönem atlatıyoruz. O yüzden de bu video bu kadar uzun. Sadece Nisan'ı anlatamazdım. Birbirinin bağlantısı çok konumuz var. Mart ayının ikinci yarısından, Nisan'dan ve Mayıs'tan bahsettim. Haziran'a kadar çokça uyarıda bulunacağım ya da fırsatlarınızı görmeniz gerekecek. Tarihler, tarih aralıkları vereceğim. Önce biraz genel bilgi vereceğim. Sonra haritalar üzerinden devam edeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Bu arada Başak Burcu'nun ikinci dekanının özelliklerinden de bahsedeyim. Belirttiğim gibi 10 derece ile 20 derece arası bir 30 derecelik, toplamda 30 derece olan bu Başak Burcu'nun orta derecelerini tam olarak söylüyor ve Satürn tarafından yönetiliyor. Satürn yani bilge kişi, yani bilir kişi gibi diyebiliriz ya da yaşlı ya da bilge, her konuda bilgi sahibi olmak isteyen. Şimdi bu Başak Burcu'nun 3 ayrı dekanını da 3 ayrı yöneticisi var. Yani birinci dekan Merkür kendi yöneticisi, ikinci dekan Satürn tarafından ve üçüncü dekan da Venüs tarafından yönetiliyor. İkinci dekanın bir özelliği biraz lüks hayat amaçları olabilir, biraz maddeci olabilir bu kişiler diyoruz. Güvenlik ihtiyacı, güvenli ev, güvenli yuva ihtiyacı, parayı güvenilir yerden kazanma veya para konusunda güvence ihtiyacı, bu konularda yeteneklerini konuşturmaları, bunlar söz konusu ve biraz da kişilerle ilgili kardeş sorumluluğu, çocuk sorumluluğu, insan ilişkilerinde sorumluluk almak, çözümcü olmak veya düşünceli veya yönetici olmak, empatik davranabilmek, işte tam olarak Satürn tarafından yönetilen bir ikinci dekan Başak'sınızdır. Yani evet, Başak'ı Merkür yönetir ama ikinci dekanın yöneticisi Satürn'dür. Çünkü Satürn burada geniş açıdan bakabilme yeteneği veriyor. Biraz da empatik olabilme yeteneği veriyor. O anlamda adaptasyon hani çok önemli hale geliyor Başak Burcu için, bu derece için. Ve sevgili ikinci dekan Başak için aslında rekabet konusu çok önem kazanıyor. Bazı kişiler sizin çabalarınıza resmen duvar örebilir, karşı çıkabilir. O yüzden bu durumlardan biraz uzaklaşmanızda fayda var. Rekabetçi olmamanızda fayda var. Ve tepkileri niye aldığınız, nasıl tepki aldığınıza şaşırabilirsiniz. Ne diye tepki gösterdiklerine şaşırabilirsiniz. Biraz uzlaşmacı olsanız hayat çok daha kolay olabilir. Yani bu sizin kendi uzlaşmacı olmayışınızdan değil de birilerinin tepkisi sebebiyle 8 Nisan güneş tutulmasının böyle bir etkisi var.
Yani sabır göstermenizde fayda var. Biraz değişken hedefler, biraz tutarsız ruh hali getirebilir. Bazen bunu rahatlayamamak, gerçek bir ilişki uyumunu bulamamak olarak da hissedebilirsiniz. Ancak burada son derece enerjik bir durum var. 29 Mart 10 Nisan arası her konu çok koşturmacalı olabilir ve kişisel hedeflerinizde de profesyonel hedeflerinizde de başarılı olabilirsiniz. Ve 23 Mart sonrası Balık burcunda Mars demiştik. 55 gün burada. Yalnız sizin dekanınızın tam karşısından geçişi 3 ile 18 Nisan arasında gerçekleşecek. Bu çok bencil, çok iddialı görülebilirsiniz. Aslında karşıdan 3 ile 18 Nisan arası sizin bu ikinci dekanın tam karşısından, Balık burcunun ikinci dekanından Mars geçecek. Çok bencil, çok iddialıysanız başkalarının inatlaşmasına sebep olursunuz. Direncini artırırsınız. O yüzden sizin hırslı görünmemeniz gerekiyor. Başkalarının yolunuza çıktığını veya isteklerinize karşı çıktığını hissedebilirsiniz. Bu da çok doğal ve bu nedenle biraz rekabetçi olabilirsiniz. Buna gerek yok açıkçası. Biraz uzlaşmacı olmanız, taktiksel olarak geri çekilmeniz çok daha iyi olabilir. Hani Mars tam karşınızda, bu resmen dayak yemişe dönersiniz. Hani burası biraz eforu spora doğru kaydırsak, spor ya da egzersiz gibi gerginliğinizi azaltır. Bakınız sizin dekanınızın tam karşısından unutmayın Satürn geçiyor. Ve de Şubat 2025'e kadar daha 11 ay burada bu Satürn. İlerlemenizin önünde bazı zorluklar, engeller olabilir. Baskı altında hissedebilirsiniz. Hani hoca bana taktı der öğrenci, müdür size taktı gibi olabilir. Sabırlı olun, sıkı çalışmaya odaklanın. Kendinize mutlaka çok dikkat etmeniz gerekir. İyi bakım çok önemli burada. Çünkü Satürn karşıdan geçerken bazen kilo aldırır, bazen diyabet vesaire bir şey ortaya çıkabilir. Zorluklarla, güçlüklerle doğrudan yüzleşmek karakterinizi daha da güçlendirir. Size daha fazla özgüven verir. Tekrar Nisan ayına dönecek olursak 6 Nisan'la 14 Nisan arası Mars'la Satürn kavuşumu var. Biraz hayal kırıklığı verebilir, biraz engelleme verebilir. Yani bütün gezegenler bakın birbirini teyit ediyor aslında. Mars'ın tam karşıda oluşu, Satürn'le de kavuşumu biraz karşı tarafı güçlendiriyor ve de sizin ihtiyaçlarınız, sizin arzularınız görülmez gibi hissedebilirsiniz. Görülmüyor gibi, umursanmıyor gibi hissedebilirsiniz. Ama siz kendi hedeflerinizi ne kadar sıkı takip ederseniz bu direnişi de azaltabilirsiniz.
8 Nisan'da bir güneş tutulmamız var. Bu 18 Eylül'deki Balık burcundaki ay tutulmasına kadar kendinizi biraz özgüveni düşük hissedeceğiniz dönemlere işaret ediyor. Aradaki aylarda endişeli, kararsız hissetme ihtimalinizi düşündürüyor bize. Ama karar vermeniz yine de kolay çünkü kendinizi biraz tek bir hedefle sınırlandırmanız daha doğru olur, daha kolaylaştırır işinizi. Çünkü biraz hayal ettiğiniz konulara, hedeflerinize ulaşma dürtüsüyle ilerlersiniz ama bunun için de tek bir plana bağlı kalın. Ve 18 Nisan'a kadar da Jüpiter'in çok güzel sizi hızlı ilerlemenizi sağlayacak bir açısı var. 120'lik bir açı, üçgen açı. Kişisel gelişim için çok iyi. Kendinizi iyimser hissedersiniz bu dönemde. Ve seyahatler, eğitim konusu, bunların her biri hız kazanır. Başka ülkeye gitmek geçici de olabilir, kalıcı da olabilir. Bununla alakalı güzel sonuçlar alabilirsiniz. Yani vizelerimiz reddedildi diyorsanız şimdi kabul edileceği bir dönem 18 Nisan'a kadarki bir dönem. Aynı zamanda işinizi kolaylaştıracak birileri de olacak hayatınızda, sizin yerinize koşturacak birileri diyebiliriz. Ve 28 Nisan'la 11 Mayıs arasında Güneşin de sizin dekanınıza üçgen açısı Boğa burcundan ilişkilerinize uyum katan böyle bir iç sakinlik ve denge getiriyor. Daha verimli, daha üretken olacaksınız. Unutmayın, 11 Mayıs'a kadar biraz da hızlanırsınız ve bu nedenle kendinize hedeflerinizi anlatabilmek için çok mükemmel bir zaman. Burada üstleriniz veyahut da bir iş görüşmesi yapıyorsanız muhatap işverenler diyelim, sizin olumlu tutumunuzu, inisiyatif aldığınız konuları gerçekçi ve hiçbir şey eklemeden çıkarmadan gerçekçi, realistik tavırlarınızı çok beğenebilir. Ve Mayıs ayında da bu etki devam ediyor. 4 ile 9 Mayıs arasında Güneş ile Satürn kendi aralarında çok güzel 60'lık açı yapacak gökyüzünde. Size nasıl yansır? Güneşin Boğa burcunda, Satürn'ün Balıkta olduğunu unutmayalım. Sabır, azim, güçlü bir iş ahlakı, yeni hedefler belirlemek, karmaşık görevlerin üstesinden gelmek, sebat göstermeniz, ortalama bir ücrete razı gelmeniz bile hatta Mayıs'ta ihtimal dahilinde. Ama bir yandan başkalarına öğretmek veya talimatlar vermek, liderlik rolü, tanınma, ilerleme, bütün bu konularda Satürn size hem sabır verir hem de takdiri olur bunun. Yani liderlik örneği göstereceksiniz 4-9 Mayıs arasında. Ve 6 Mayıs ile 16 Mayıs arasında Venüs sizin dekanınıza üçgen açı gösterecek. Hani bu stres seviyenizi azaltır ve sakinleştirici bir etki, bunu unutmayın. Romantizm demek, biriyle yeniden sıfırdan bir ilişki başlatmak demek, sosyalleşmek demek. Ve 8 Mayıs'ta 18 derece Boğa burcunda bir yeni ay var. Bu bir sonraki yeni aya kadar, 6 Haziran'a kadar çok önemli olacak sizin için.
Uyumlu, rahatlatıcı bir etkide olacaksınız. Mayıs nispeten çok daha iyi. Yani Güneş'in boğada olduğunu unutmayalım. Başak Burcu güzel etki alır bundan. Ve biriyle çıkıyorsanız, sıfırdan bir ilişki başlatmışsanız ve hayatınıza yeni yeni insanlar girebilir. Kadınlar, erkekler, müdürler, iş arkadaşları, yeni atanan yöneticiler, bunlar olabilir. Ve artan bir özgüveniniz var. Yani bu ilişkileri temize çekmek size çok iyi gelecek bu iki yeni ay arasında. Ve özellikle de güç sahibi kişilerden iyilikler göreceksiniz, fayda alacaksınız. Yönetici, amir gibi. 11 ile 15 Mayıs arasında da Venüs ile Satürn arasında güzel 60'lık açı var. Bu biraz bağlılık ve sadakat aradığınızı gösteriyor. Yeni bir flört için de doğru bir vakit, kalbi boş olanlar için. Yani bu flört konusu filan niye bunların altı çiziliyor diyebilirsiniz. Ama inanın yalnız insan çok fazla sevgili ikinci dekan Başak Burcu. O yüzden de genellikle arayış içinde insanlara da denk geliyoruz. Unutmayın, toprak grubu burçlar aslında yuva, ev, düzenle alakalı. Boğa burcu, Başak burcu, Oğlak burcu her daim istekli olur ve de kalbinizin boş olmasını istemeyiz elbette. O yüzden yalnız kişiler için de güzel flörtler söz konusu 11-15 Mayıs arası. Ve bu arada para biriktirmek, sıfırdan bir yatırım yapmak, bir borcu ödemek, bir gayrimenkul alım satımı için de çok iyi bir dönem bu 11-15 arası. Kalıcı olan gelir. Yeni aydan sonraki 4, 5, 6 gün kalıcı olan gelir deriz, unutmayın. Ve 22-29 Mayıs arası da Merkür'ün çok güzel bir üçgen açısı var. Bu da yine planlarınızı anlatabilmek gibidir, sunum yapmak gibidir, iş görüşmeleri yapmak gibidir, problem çözmek gibidir. Ve bunun yanı sıra sosyalleşmek, tatil yapmak 22-29 Mayıs arasında mümkün. Yurt dışı bile olabilir bu. Çünkü niye böyle söylüyoruz? Merkür'ün üçgen açısı gayet güzel bir pozisyonda. Bir şeyleri müzakere etmek için ve karşılıklı konuşmak, tartışmak için çok doğru bir dönem. Ve Merkür'le Satürn arasında kendi aralarında bir 60'lık açı var. Bu da 26-29 Mayıs arasında. İyi muhakeme, net düşünmek, iyi konsantrasyon, uzun vadeli yatırımlar, iyi bir gayrimenkul almak, bunun için kredi almak, her türlü konuda fırsatlar var demektir. Ve 29 Mayıs'tan sonra Güneş'in sizin dekanınıza biraz sizi zorlayacak sert bir açısı var, kare açısı. Bu 29 Mayıs'ta başlıyor, 11 Haziran'a kadar sürüyor. Burası otorite figürü her kimse, babanız da olabilir, eşiniz de olabilir, yönetici de olabilir. Bence yöneticidir, amirdir. Çünkü Güneş Boğa burcunu artık terk ediyor, İkizler burcuna geçiş yapıyor. Buradaki kare açı Biraz sizin hedeflerinizi test edecek, izleyecek, kendinizi kanıtlamaya zorlayacak bir baskıyı gösteriyor yönetici tarafından. Siz kendi yol haritanıza sadık kalmanız yeterli olur. Provokatif bazı konuşmalara çok prim vermemeye çalışın. 31 Mayıs'tan sonra da 9 Haziran'a kadar Venüs'ün sizin dekanınıza bir kare açısı var. Bu da sevgi, şefkat ihtiyacını düşündürür bize. Ve 31 Mayıs'tan sonra Güneş'le Venüs kavuşacak 9 Haziran'a kadar. Yani 4 Haziran'da tam olarak kavuşuyor. 31 Mayıs 9 Haziran arası Güneş-Venüs kavuşumundan etki alacağız. Artan bir gerilim, ilişki sorunlarında kıskançlıklar, belki biraz konfor alanının dışına çıkmak mecburiyeti, aşk hayatında biraz ikilemde kalmak, artan bir sevgi ihtiyacı, size önem veren insanların, sizin önem verdiğiniz insanların çatışmacı bir ruh halini fark etmek, gerilimli bazı konular, konuşmalar, biraz bencillik görmek gibidir. Yani Güneşle Venüs kavuşumu aslında biraz kıskançlık gibidir. Karşınızdaki kişi durduk yere sizi kıskanabilir deriz. Nisan ve Mayıs ayı kişisel gelişim için, kendinizi geliştirmek için, daha iyi kendinizi ifade edebilmek için çok doğru bir dönem. Yani biraz daha hırslı, hırçın olabileceğiniz bir dönem. Bu hırs kötü bir hırs değil. Bakınız öncelikle 23 Mart'tan itibaren tam karşı noktanızdan bu 3 ayrı Başak dekanı için de geçerli. Bütün Başak burçlarının tam karşı noktasından tam 55 gün Mars ilerleyecek. Dolayısıyla bir rekabet var mı? Evet, Nisan ve Mayıs ayında var. Fakat burada Balık burcundaki Mars'ın size kendinizi geliştirmek, biraz kabuğunuzu kırmak için pek çok fırsatlar da tanıyacağınızı görüyoruz. Rutininiz değişecek, ortamınız değişecek, ilişkilerinize biraz daha böyle ince ayar vermiş olacaksınız. Hani mükemmellik beklemeyin ama istikrarlı ilerlemek kesinlikle var. Biraz yavaş ve istikrarlı bir yenileme var. Kalıcı ödüller geliyor Nisan ayında, özellikle de Nisan'ın son haftasında. Ve günlük rutininiz kesinlikle değişiyor. Yani demek ki üzerinize alacağınız iş yükü değişecek. Boğa burcunun üzerinde size de çok güzel 120 derece açıda bir Jüpiter-Uranüs kavuşumu var 21 Nisan'da. Bu ay sağlık konusunda da sizi destekleyen çok güzel olumlu koşullar var. Bu ay özellikle romatizmal konular ya da kemikler, iskelet, dişlerinizle ilgili bir rutin değişikliği ve bir iyileşme söz konusu. Sonuç almanın da ilerlemenin de çok kolaylıkla olacağını fark edeceksiniz. Finans anlamında biraz inişler çıkışlar olabilir, kayıplar yaşanması muhtemel. Yalnızca Nisan ayının son 10 gününde nispeten daha iyi bir finansal durum söz konusu. Ama bununla birlikte Mayıs ayı kesinlikle şartlarınız daha iyi olacak. Eğer eğitim çağında bir Başaksanız, eğer eğitim çağında bir Başak Burcuysanız çok zorlu görevlere talip olabilirsiniz ve normalden çok fazla çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Dişimi sıkarsam sonucu çok daha iyi olacak diyorsanız bu çok doğru. Çünkü eğitim konusunda rekabetçi durumlar var. Yani sınavlar döneminde olabilirsiniz. Ekstra koçluk ihtiyacınız olabilir. Yöneticileriniz, öğretmenleriniz gibi kimselerden ya da sizden yaşı büyük kimselerden yardım alabilirsiniz. Yani sınavlarınız iyi geçiyor olabilir. Gerginliğiniz çok fazla olabilir. Yine de bununla birlikte aile düzeninde problemsiz olmasını beklememek lazım ilişkilerin. Çünkü aile büyükleriyle görüş ayrılığı ihtimali çok yüksek. Siz burada soğukkanlılığınızı kaybetmemeniz gerekiyor Nisan ve Mayıs'ta. O yüzden herhangi bir çatışma çok doğru olmayacaktır. Çocuklar konusundaysa, yani aile büyükleri değil de yaşı küçük olanlar, kardeşler ve çocuklar konusu, artık onların kendi kaygıları var ve siz onların kaygılarıyla baş etmeye çalışacaksınız. Hani artık sitem yok, buna benzer problemler yok ama yine de onların kaygılarına eşlik etmeniz gerekecek. Bakınız 25 Mart'ta Terazi burcunda bir ay tutulması yaşadık. Bu biraz mal paylaşımı, ev, arsa, alım satımı, buradan kar elde etmek, ortak gelirler konusu, haksız mal paylaşımı, bu tarz konularla gündeminiz olabilir diyoruz. Ne zamana kadar? 18 Eylül balık yeni ayına kadar. Dolayısıyla bu arada ikinci evinizde, hem de güney ay düğümünün de ikinci evinizde olduğunu unutmayın. 8. ev, yani miras veyahut da ortak gelirler ya da nafaka ya da bir mal paylaşımı ile alakalı bir takım durumlar olabilir diyoruz. Belki de bu evlilikten ayrılmak gibidir, nafaka almak gibidir. Burada çok cesurca davranmanız gerekiyor. Para konusuna biraz odaklanmamanız lazım ama odaklanacak olursanız aşırı hırslı görünebilirsiniz. Çok fazla para konusuna odaklanmayacak olursanız kendiliğinden gelecek olan ödemeler de var. Ama bu arada bu gökyüzü aynı zamanda kendinize de bir iş kurmak konusunda mutlaka cesaret göstermeniz gerektiğini düşündürüyor. Tabii bu muhakkak ki bir dükkan, bir işletme açmak gibi olmayabilir. Basit bir e-ticarette olabilir, sosyal medya ile ilgili bir takım durumlar da olabilir. Çünkü 8 Nisan'daki Koç burcundaki güneş tutulması da krizlere çok güzel çözümler getirebileceği gibi bir tanınma, hak ve prestij sahibi olmanız söz konusu. Yurt dışı ile çalışma düzenini de getiriyor bu 8 Nisan ve işiniz her neyse bunu internet ortamında tanıtabilirsiniz, duyurabilirsiniz. İnternet ortamında da çok başarılı olabilirsiniz sevgili Başak Burcu. Bu şekilde detaylı videoları tercih ediyorsanız bunu bana yorum olarak videomun altına yazarsanız çok memnun olurum. Beğendim, beğenmedim de yazabilirsiniz. Beğen butonuna tıklarsanız ayrıca memnun olurum ve bu kanalı takibe alırsanız, abone olursanız, zil butonuna hemen onun yanında tıklayacak olursanız bütün yayınlanan videolardan anında haberdar olursunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.